Tenten'in Dünyası'ndan hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda bu güzel tavşanımızın kafasını yapmayı öğreniyoruz. Kanalımıza destek olmak için beğeni yaparak abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Kafasını yapmamız için bu imleğimizin arka tarafa gelmesi gerekiyor. Bu imleğimizi arkaya getirene kadar sık iğne örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane ördüm. Bakıyorum. Henüz ortaya gelmemiş. Bir tane daha yaparsam ortaya gelecek. on ikinci yapıyorum. Yine bir kontrol ediyorum. İkiye katlıyorum. Bir tane daha yapıyorum. Burayı neredeyse tam bulmaya özen göstermemiz lazım. Çünkü arttırmalarda ve eksiltmelerde sayı farkımız olmasın. Ortaya geldik. Bu ortaya geldiğimizde bir diyorum. Şimdiki sırada bir sık iğne bir arttırma yapıyoruz. O birinciyi yaptım. Artık sıra başımız burası. iki, üç, dört, beş, altı. Sıra başına kadar bir sık iğne bir arttırma tekniğiyle ilerleyip geliyoruz. Bir sık iğne bir arttır yaptık. Sıra sonunda yirmi sekiz ilmeğimiz oldu. Şimdiki sırada iki sık iğne bir arttır yapacağız. bir, hemen ilmeklerimizi yerleştirdim. iki sık iğne bir arttır. bir, iki sık iğne bir arttır. Sıra sonuna kadar iki sık iğne bir arttır yaparak geliyoruz. iki sık iğne bir arttırmamızı yaptık. Sıra sonunda otuz yedi ilmeğimiz oldu. Şimdiki sırada altı sık iğne bir arttırma yapıyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı sık iğne, bir arttırma. Sıra sonuna kadar altı sık iğne bir arttırma yapıp geliyoruz. altı sık iğne bir arttırmamızı yaptık. Sıra sonunda kırk iki ilmeğimiz oldu. Şimdi sırada yedi sık iğne bir arttırmamız var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sık iğne. Şimdi arttırıyorum. Sıra sonuna kadar yedi sık iğne bir arttır yaparak devam ediyoruz. yedi sık iğne bir arttırmamızı yaptık. Sıra sonunda kırk yedi ilmeğimiz oldu. Şimdiki sırada sekiz sık iğne bir arttırma yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sık iğne, bir arttırma. Sıra sonuna kadar sekiz sık iğne bir arttırma yapıp geliyoruz. sekiz sık iğne bir arttırmamızı yaptık. Sıra sonunda elli iki ilmeğimiz oldu. Şimdiki sırada dokuz sık iğne bir arttırma yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sık iğne, bir arttırma. Sıra sonuna kadar dokuz sık iğne bir arttırma yapıp geliyoruz. dokuz sık iğne bir arttırmamızı yaptık. Sıra sonunda elli yedi ilmeğimiz kaldı. Şimdiki sırada sadece dört tane ilmek arttıracağız. on iki tane öreceğiz, bir arttıracağız. on iki tane öreceğiz, bir arttıracağız. Sadece dört ilmek arttıracağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on on bir, on iki tane ördüm. on üçüncü ve on dördüncüyü birlikte örüyorum. Sıra sonuna kadar böyle on iki tane ör bir arttır örüp geliyoruz. Bu sırada sadece dört ilmek arttırıyoruz. on iki ör bir arttır işlemimizi yaptık. Sıra sonunda altmış bir ilmeğimiz kaldı. Şimdi yanağa geçeceğiz. Yanak kısmı ile ilgili önemli bir tüyo vereceğim sizlere. Yanağımızın tam ortada olması gerekiyor. Kafamızı örerken yani tam ortalı, yanağımızın biri burada, biri burada, aralık bu mesafenin tam ortalı bir şekilde, orantılı bir şekilde olması gerekiyor. Şimdi kız tavşanı örerken başka bir şekilde nasıl ayarladığımı göstermiştim. Şimdi daha kolay bir yolunu göstereceğim. Bunun neden sayısı farklı olabilir? Burada tam ortaladık ya. Mesela ben on birinci de ortaladığımı düşündüysem siz belki on ikinci de ortaladığınızı düşündünüz. O yüzden buradaki yapacağım sayılar birebir aynısı olmayabilir. Onu nasıl ayarlayacağımızı göstereceğim size. Kafanın imlekteki sayıların fazla önemi yok. Tabii var ama hani bir eksik bir fazla o önemi yok. Ama yanak kısmı çok önemli. Yanak kısmı yamuk olursa tavşanımız ya sağa bakar ya sola bakar. Şimdi kafamızı böyle ikiye katlıyorum. Katladıktan sonra tam ortaya çatı iğnemi takıyorum. on üç tane imlek sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, hemen bir daha sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane imlek saydım. Buraya da bir tane çatı iğne takıyorum. Şimdi bu ortada yedi tane ilmeğimiz olacak. üç burada, üç burada, bir de ortada bu ortancıyı. Geri kalanlar da yanaklarımızı yapacağız. Şimdi buradan buradaki çatı iğneye kadar düz bir şekilde eksiltip ve arttırmadan örüp geliyoruz. Sıra başından iğnemize kadar yirmi ilmek ördük. Yani benimki yirmiye denk geldi. Bu kısım sizde az ya da fazla olabilir. Dediğim gibi önemli olan şunun orta kısımda olması. yirmi ilmeğimizi ördüm. Bu yirmi ilmeği unutmuyoruz. Bundan sonra iğnelere gerek yok. Ama bu yirmi ilmeği unutmamamız lazım. yirmi ilmekten sonra bir örüyorum.
Bir arttırıyorum. Bu bir ör bir arttırı beş kez yapacağız. Bir ördüm, bir arttırdım, bir. Bir ördüm, bir arttırdım, iki. Bir ördüm, bir arttırdım, üç. Bir ördüm, bir arttırdım, dört. Bir ördüm, bir arttırdım, beş. Şimdi şu çatalı iğneme kadar sayıyorum. Bir, iki, şunu çıkartıyorum. üç. Şimdi çatal iğnemin olduğu yere yapıyorum. dört, bir üç daha yapıyorum. beş, altı, yedi. Şimdi beş kere bir ör, bir arttır yapıyorum. Bu bir. Bir ördüm, bir arttırıyorum. Bu iki. Bir ördüm, bir arttırıyorum. üç. Bir ördüm, bir arttırıyorum. dört. Bir ördüm, bir arttırıyorum. beş. Sıra sonuna kadar olan ilmeklerimizi de düz bir şekilde örüp geliyoruz. Yanak için son arttırmamızı yaptık. Sıra başına kadar geldik. Burada on dört ilmeğimiz kalmıştı. on dört ilmeğimizi ördük. Şimdi kafamızı çepeçevre yetmiş bir ilmeğimiz oldu. Bu yetmiş bir ilmeğimizi beş sıra örüp geleceğiz. beş sıra ördüm geldim. Şimdi burada yetmiş bir olan ilmeğimizi altmış bire düşüreceğiz. Yanaktaki arttırmaları şimdi azaltıyoruz geri. yirmi ilmeğimizi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi ilmeğimi ördüm. Şimdi beş kere bir ör bir azalt yapıyorum. bir, bir, iki, iki, üç, üç, dört, dört, beş, beş. Şimdi yedi ilmeğimizi örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmeğimi ördüm. Şimdi beş kere bir ör, bir azalt yapıyorum. Bir ördüm, bir azaltıyorum. bir, bir ördüm, bir azaltıyorum. iki, bir ördüm, bir azaltıyorum. üç, bir ördüm, bir azaltıyorum. dört, bir ördüm, bir azaltıyorum. beş. Şimdi kalan ilmeklerimizi örüyoruz. Sıra başına geldik. Şimdi bu altmış bir ilmeğimizi dokuz sıra düz bir şekilde örüp geliyoruz. dokuz sıra ördük geldik. Şimdi sıra gözlerimizi takmaya geldi. Gözlerimizi buralara takacağız. Nasıl belirlediğimi hemen anlatıyorum. Yukarıdan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz aralık sayıyorum aşağı doğru. dokuzuncu aralığa iğnemi takıyorum. Herhangi bir yere takıyorum. Bu ortası falan değil. Sadece şu çizgiyi belirlemek için. Aynı çizgide olsun diye. Sonra bunların yerini belirlerken de bu altta bir ör, bir arttır, bir ör, bir arttır yaptığımız yer var ya. Oradaki son arttırmada, burada son arttırmada tığımı böyle düz bir şekilde koyuyorum.
Bir ikinci deliğe takıyorum. Tığımı düz bir şekilde koyuyorum. Bir ikinci deliğe takıyorum. Bunu yapmanıza da gerek yok. Şunu belirledikten sonra arada dokuz tane delik olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. İki göz arasında dokuz tane şu deliklerden olacak. Hemen gözümüzü takıyorum. Buranın iyice oturması lazım. Gözlerini taktık. Şimdi kipriklerini yapacağız. Kipriklerini ben doldurmadan yapıyorum. Kipriklerimizi yapmak için siyah ipimize iğnemizi taktık. Arkadan da önden görünmeyecek şekilde düğüm attık. Şimdi gözümüzün yan ve ortasından şu kısımdan batacağız ama arkadan batacağız. Yan ve ortadan arkadan batıyorum. Yana doğru düz bir şekilde uzatıyorum. Burasını istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Göz kararı. Ben kaç tane yaptığımı size söyleyeyim. bir, iki, üç. üç atlıyorum, dördüncüye batıyorum. Ve ilk çıktığım yerden tekrar batıyorum. Bu sefer de aşağıya öne doğru bir tane ilmek gireceğim çapraz dursun diye. Şu görünen arayı atlıyorum. Onun bir altına batacağım. Şu arayı atlıyorum. Onun bir altına, bir tane de öne doğru. Şu şekilde çapraz dursun diye. Buradan batıyorum. İlk battığım yerden tekrar çıkıyorum.
Aynısını üst taraf için de yapacağım. Bir arayı atlayacağım. İkinciye bir tane öne doğru. Yine çapraz dursun diye. Buralar dediğim gibi hep göz kararı. İlk battığım yerden tekrar çıkıyorum. Şimdi bu çıktığım yerden bir tık aşağıya, ipim geri çıkmasın diye bir tık aşağıya batarak şu siyah ipleri araya almak amaçlı bir tık aşağı batarak ipimi arkaya alıyorum. Bu şekilde kipriğimizi tamamlıyoruz. Diğer gözümüz için de aynısını yapıyoruz. Gözlerimizi taktık, işlemelerimizi yaptık. dokuz sıra düz örmüştük en son. Şimdiki sıramızda dokuz sık iğne örüyoruz, biraz atlıyoruz. Sıra sonuna kadar dokuz sık iğne biraz alt yapıp geliyoruz. dokuz sık iğne biraz azaltmamızı yaptık. Sıra sonunda elli altı ilmeğimiz kaldı. Şimdi bu elli altı ilmeğimizi bir sıra düz bir şekilde örüp geliyoruz. elli altı ilmeğimizi bir sıra ördük geldik. Şimdiki sıramızda sekiz sık iğne bir azaltma yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sık iğne bir azaltma. Sıra sonuna kadar sekiz sık iğne bir azaltma yaparak geliyoruz. sekiz sık iğne bir azaltmamızı yaptık. Sıra sonunda elli bir ilmeğimiz kaldı. Şimdi bu elli bir ilmeğimizi bir sıra düz bir şekilde örüp geliyoruz. elli bir sık iğnemizi bir sıra düz bir şekilde ördük geldik. Şimdiki sırada yedi sık iğne bir azaltma yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sık iğne bir azaltma. Sıra sonuna kadar yedi sık iğne bir azaltma yapıp geliyoruz. yedi sık iğne bir azaltmamızı yaptık. Sıra sonunda kırk altı ilmeğimiz kaldı. Şimdi kırk altı ilmeğimizi bir sıra düz örüp geliyoruz. kırk altı ilmeğimizi bir sıra her ilmeğe bir kere batarak ördük. Şimdi altı sık iğne bir azaltma yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı sık iğne bir azaltma. Sıra sonuna kadar altı sık iğne bir azaltma yapıp geliyoruz. altı sık iğne bir azaltmamızı yaptık. Sıra sonunda kırk bir ilmeğimiz kaldı. Şimdi kırk bir ilmeğimizi düz bir şekilde örüp geliyoruz. kırk bir ilmeğimizi bir sıra düz ördük. Şimdiki sırada beş sık iğne bir azaltma yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş sık iğne bir azaltma. Bu şekilde sıramızı tamamlayıp geliyoruz. beş sık iğne bir azaltmamızı yaptık. Sıra sonunda otuz altı ilmeğimiz kaldı. Şimdi dört sık iğne bir azaltma yapıyoruz. Artık bundan sonra düz örmüyoruz ve içini de iyice dolduruyoruz. bir, iki, üç, dört sık iğne bir azaltma. Sıra sonuna kadar dört sık iğne bir azaltma yapıp geliyoruz. dört sık iğne bir azaltma yaparak sıra sonuna geldik. Sıra sonunda otuz ilmeğimiz oldu. Şimdiki sıramızda üç sık iğne bir azaltma yapıyoruz. bir, iki, üç sık iğne bir azaltma. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapıp geliyoruz. Bir sıra üç sık iğne bir azaltmamızı yaptık. Sıra sonunda yirmi dört ilmeğimiz kaldı. Şimdiki sırada bir ör bir azalt yapacağız. iki ör bir azalt yapmadık. Burayı toparlamak adına. Şimdi bir ör bir azalt yapıyoruz. Bir tane örüyorum. Bir tane azaltıyorum. Sıra sonuna kadar bir ör bir azalt şeklinde devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar bir ör bir azalt şeklinde ilerledik. Sıra sonunda on altı ilmeğimiz kaldı. Şimdi son kez bir ör bir azalt yapıyoruz. Sıra sonunda on bir ilmeğimiz kalacak. Onu da iğnemizle toparlayacağız. Son kez bir örüyorum. Bir azaltıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Sıramızı tamamladık. Bir tane ilmek kaydırma yapıyoruz.
Bir tane zincir çekip ipimizi çekiyoruz. Şimdi burayı kapatmak için ipimize iğnemizi takıp geliyoruz. İpimize iğnemizi taktık. Şimdi buradaki her ilmeğin dış kanatlarından dışarıdan içeriye doğru, ön kanatlarından dışarıdan içeriye doğru her ilmeğe birer kere batıyorum. Benden tarafı olan kanatlarına dışarıdan içeriye doğru. Hiç ilmek atlamamız, atlamamamız gerekiyor. Bütün ilmeklerin ön kanadına battıktan sonra ipimizi çekiştiriyoruz. Burayı iyice çekiştirip bir düğüm atıp ipimizi gizliyoruz. Bu videomuzda bu güzel tavşanımızın kafasının nasıl yapılacağını öğrendik. Kanalımıza beğeni yaparak abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.